Neden bazen bir kelime dilimizin ucunda ama onu hatırlayamıyoruz? Beynimizde çeşitli bölümler, hafıza, mecazi düşünme, duyum ve konuşma, isimlendirmeden sorumludur. Görünüşe göre, bazen senkronize bir şekilde çalışamıyorlar. Böylece görüntüyü hatırlıyorsunuz, onunla bağlantılı her şeyi hissediyorsunuz ama konuşma bölümü sonucu vermeyi reddediyor. Ne kadar çok hatırlamak isterseniz, başarılı olma olasılığınız o kadar düşük olur. Çalışmalar bu tür unutma durumlarının yaşlandıkça daha sık meydana geldiğini gösteriyor. Yine de sebep her zaman yaşa bağlı zihinsel bozulma değildir. Anlaşıldığı üzere mesele birikmiş deneyimdedir. Ne kadar çok olursa düşünmeyle ilgili merkezlerin çalışması o kadar karmaşıklaşır ve başarısızlıklar ve iç çatışmalar olma olasılığı o kadar artar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.